Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tavuk fajita tarifimi paylaşacağım. Öncelikle sizlere malzemelerimi saymak istiyorum. bir adet tavuk göğsü, yaklaşık altı yüz elli gram kadar, iki adet kapya biber, beş adet sivri biber, iki tatlı kaşığı kekik, bir çay kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı karabiber. Tavuk fajitanın yapımına geçelim. Öncelikle bir adet tavuk göğsümü alıp ortadan bölüyorum. Tavuk göğsünü jülyen jülyen doğrayacağım. Çok lezzetli bir tarif, denemenizi tavsiye ederim. Tavuk fajita ile ilgili kısa bir bilgi vermek istedim sizlere arkadaşlar. Fajita İspanyolcadan etin en güzel yeri anlamına gelir. Pratik ve güzel bir yemek olacaktır. Jülyen jülyen doğramaya devam ediyorum. Tabağımıza alalım. Jülyen jülyen doğradığımız tavuk göğüslerini. Evet arkadaşlar, tavamıza yaklaşık beş altı yemek kaşığı kadar sıvı yağımızı koyalım. Ardından yıkayıp kuruttuğumuz tavuk göğüslerimizi tavamıza koyalım. Yaklaşık bir on dakika boyunca kavuracağım. Evet arkadaşlar, tavuklarımız kavrulana kadar biz biberlerimizi doğrayalım. Çekirdek kısımlarını alıyorum. Kapya biberlerimi de jülyen jülyen doğrayacağım. Çok şık bir görüntüsü olacaktır yemeğimizin. Kapya biberlerimi doğramaya devam ediyorum.
Evet arkadaşlar, kapya biberlerimi doğradım. Ardından yeşil biberlerimi doğrayacağım. Bu şekilde kesiyorum. Dilerseniz yeşil biberlerinizi de jülyen jülyen doğrayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, doğrama işlem, işlemim bitti. Tabağıma alıyorum. Ardından soğanımı da doğrayacağım. Soğanlarımı da piyaz şeklinde ince ince doğruyorum. Yemeklerde olmazsa olmazım soğan ve sarımsak. Çok güzel tat ve lezzet veriyor yemeklere. Sarımsaklarımızı önce ezip hafif bir şekilde sonra küçük küçük doğrayalım. Evet arkadaşlar, sebzeleri doğrama işlemimiz bitti. Şimdi ise tavuk fajitayı biraz karıştıralım. Ardından piyaz şeklinde doğradığım soğan ve sarımsakları ekledim. Harmanlıyorum. Ardından doğradığım biberleri de ekledim. Evet arkadaşlar, bir buçuk tatlı kaşığı kadar tuzumu ekliyorum. Ekledikten sonra biraz karıştıralım. Hafif pembeleşinceye kadar kavuracağım. Son olarak da arkadaşlar baharatlarımızı ekleyelim.
Yaklaşık bir beş on dakika boyunca kavurmaya bırakacağım. Evet arkadaşlar, tavuk fajitamız pişti. Sizlere göstermek amaçlı böyle bir sunum tabağı hazırladım. Gördüğünüz gibi çok şık bir görüntüsü ve lezzetli bir tadı var. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.